İkizler, bu dönem senin için hareketli, değişken ve yeni başlangıçlarla dolu bir süreç olacak. 15 Ağustos'tan itibaren sosyal çevren canlanıyor, yeni insanlarla tanışabilir, farklı ortamlara girebilirsin. Özellikle 19-27 Ağustos arası davetler, toplantılar ve kısa yolculuklar seni bekliyor. Bu tarihler aynı zamanda yeni projeler ve fikirler için de verimli. Ağustos'un son günlerinde kariyer alanında beklenmedik bir gelişme yaşayabilirsin. Uzun zamandır düşündüğün bir değişim adımı Eylül'ün ilk haftasında netleşebilir. 1 ila 6 Eylül arası alacağın haberler önümüzdeki aylardaki yol haritanı belirleyebilir. Aşk hayatında ise hareketlilik var. Bekar ikizler kısa süreli ama heyecan verici tanışmalar yaşayabilir. İlişkisi olanlar içinse partnerle iletişim daha yoğun olacak, ancak küçük yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmalısın. Sağlık açısından bu dönem enerjin yüksek olsa da uyku düzenini ihmal etme. 10 ila 14 Eylül arası zihinsel yorgunluk artabilir. Bu yüzden vereceğin kısa molalar ve nefes egzersizleri sana iyi gelecektir. Özetle, bu ay senin için sosyal ilişkiler, fikir alışverişleri ve yeni fırsatlarla dolu. Hızına yetişmek zor olsa da doğru planlama ile bu enerjiyi kendi lehine çevirebilirsin. Ayrıca Magazin Rüzgarı YouTube kanalına abone olarak her daim kendi burcunu ve sevdiklerinin burçlarını takip edebilirsin.